Kaynanam yalan söylüyor.
Nasıl?
Kaynanam diyorum, yalan söylüyor.
Olcay Hanım, herkes yalan söyleyebilir.
Yani sizce kaynanamın yalan söylemesi ilginç değil mi?
Neden ilginç olsun?
Çünkü oğlu mitomani.
Mitoman. Mitomani hastalığın ismi, affedersiniz.
Ha. Düşünsenize benim sürekli yalanlar söyleyen mitomani hastası kocamın meğer annesi de yalancıymış.
Bundan nasıl bir sonuç çıkarmalıyız sizce?
Olay genetik.
Bundan sonra hayatımın eskisi gibi olmayacağını biliyorum. Ama ne olursa olsun öğretmenliği bırakmayı düşünmüyorum. Eğer siz de uygun görürseniz işime geri dönmek istiyorum.
İpek Hanım, mesleğinize geri dönmenizi en az biz de sizin kadar istiyoruz. Ancak bu nasıl olacak söyler misiniz?
Kastettiğiniz şey hastalığımsa ben artık iyileştim. Hem ayrıca 6 ayda bir tomografiye de gideceğim.
Hayır hayır, hastalığınızı kastetmiyorum. Bunu kastediyorum. Siz artık şöhretsiniz İpek Hocam. Peşinizdeki bu gazeteci ordusuyla öğretmenlik yapmayı nasıl düşünüyorsunuz?
Korhan Bey, bu durum geçici.
Doğru söylüyor müdür bey. Eninde sonunda peşini bırakırlar.
Ne düşünüyorsunuz?
Peki İpek Hanım, bir daha deneyelim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sevindim İpekciğim. Umarım bundan sonra senin için daha hayırlı olur.
İnşallah. Efendim?
İpek, ben Cüneyt. Neredesin?
Okuldayım.
Gelip seni alayım mı? Konuşmamız lazım.
Olmaz, burası çok uygun değil.
Çok önemli ama.
Peki tamam ama arka kapıya gel. Burası gazeteci kaynıyor.
Tamam. Görüşürüz.
Zöhre, senden bir şey isteyeceğim.
Kimdi o?
Cüneyt.
Oo, anlayalım.
Ya bırak şimdi dalgayı. Şu gazetecilerden kurtulmam lazım. Bana yardım eder misin?
Nasıl olacak o iş?
Vallahi Olcay Hanım, kocanız yalan söylemeyi nasıl takıntı haline getirmişse, siz de bu durumu öyle takıntı haline getirmişsiniz.
E peki ne öneriyorsunuz?
Dışarı çıkın. Ve kendinize en sevdiğiniz tatlı neydi? Çikolatalı pasta değil mi? Bir dilim çikolatalı pasta ısmarlayın.
İyi fikir.
Damla! Eşinize götürmeyi de unutmayın. Haftaya görüşürüz.
Takıntılar.
Gel sen.
İpek Hanım nerede acaba?
Tamam, sakin olalım arkadaşlar. İpek Hanım biraz sonra gelip size açıklamada bulunacak. Burada bekleyin, olur mu?
Siz kimsiniz efendim?
Ben Zöhre Çınar, sınıf öğretmeni ve müdür yardımcısı. Teşekkür ederim.
Nereye gidiyoruz?
Bildiğim çok güzel bir balık lokantası var.
Tamam. Ama önce eve uğrayıp birkaç parça eşya almam lazım.
Dün gece biraz senin durumunu konuştuk Cüneyt'le. Bak kızım, bu Kutlu ailesi çok tehlikeli bir ailedir. Cavidan'ın, Meltem'in hatta Aziz'in acayip davranışları vardır. En tehlikeli olanı ise Tarık'tır.
Ne yazık ki kanını taşıdığın adam, yani Sedat Kutlu, pek de iyi bir insan değildi İpek. O ve Tarık şirketi yıllarca illegal yöntemlerle yönettiler.
Nasıl illegal?
Rüşvet, suistimal, tehdit, ihalelere hile karıştırmak ve vergi kaçakçılığına kadar aklına gelebilecek her türlü pislik ve ahlaksızlık.
Cüneyt şirketteyken bunları önlemek ya da temizlemek için çok çaba sarf etti. Ama onu da yıldırdılar.
Demek ailenden bu yüzden ayrısın.
Onlar benim ailem değil İpek. Yani annem Cavidan da olmasa hiçbir şekilde onlara bulaşmazdım.
İşte bu yüzden çok dikkatli olmalısın kızım. Özellikle de o Tarık konusunda.
Hayırdır? Yorgun görünüyorsun Orhan.
Bugünlerde istihbarat işleri eskisinden daha yorucu ve daha tehlikeli olmaya başladı.
Merak etme. Seni çok yormayacak küçük bir işim var.
Nedir?
Gazeteleri okumuşsundur.
Evet, medya bütün ipliğinizi pazara çıkarmış.
Öyle. Bu haberi basına kimin sızdırdığını öğrenmek istiyorum.
Bunun altında Necdet'in olduğunu ikimiz de tahmin edebiliriz.
Tahmin etmek istemiyorum Orhan. Emin olmak istiyorum. Eğer bu işi yapan Necdet şerefsizi ise ona küçük bir ders vereceğim. Al bakalım. Merak etme. 2000 fazla.
Tarık ne kadar tehlikeli olursa olsun ben o evde kalmaya mecburum.
Hiçbir şeye mecbur değilsin İpek. Bu cinayetin arkasında Tarık ya da her kim varsa tetiği bizzat çekmemişlerdir zaten. Onların gerçek suçlu olduğunu ispat etmen yıllarını alabilir.
Cüneyt haklı evladım. Ortada bir ipucu yok ki.
Aslında var. Şuna bakın.
Nedir bu?
H ve A harflerine bakın.
Başka bir kalemle yazılmış gibi.
Hem başka kalemle yazılmış hem de başkasının eliyle.
Vallahi ben bundan hiçbir şey anlamadım.
Rahmetli annem bulmaca çözmeye bayılırdı. Buradaki bütün kelimeler onun el yazısı. Fakat bu iki harf farklı.
Ne yani, katil oturup bulmaca mı çözmüş?
Canım bunu sizin eve girip çıkan birileri de yapmış olabilir.
Bu bulmacanın bulunduğu gazete annemin öldürüldüğü güne ait. Üstelik o gün annem evde yalnızdı.
Yapma Allah aşkına İpek. Hangi katil cinayet işleyeceği evde oturup bulmaca çözer?
Beni öldürmek için bekleyen bir katil.
Tamam kızım. Diyelim ki bütün söylediklerin doğru. Ama bu iki harfle bir sonuca varman mümkün mü?
Elimde sadece bu iki harf var. Hiçbir şey olmamasından iyidir Salih amca.
Öyle olsun. Ama sen şimdilik Kutluların yanında dedektifçilik falan oynamaya kalkışma sakın. Eski bir emniyet müdürü tanıdığım var, İrfan abi. Bulmacayı ona götürüp yardım isteriz.
Tamam.
Buraya eğlenmeye gelmedim Necdet.
Kraliçemiz bugün bayağı kızgınlar galiba.
Evet, kızgınım. Basına İpek'in haberini sen sızdırdın değil mi?
Tarık çok kızdı mı? Orada olup onun yüzünü görmeyi çok isterdim.
Durup dururken başımıza iş açacaksın. Ya Tarık bunu araştırmaya başlarsa? Ya ipin ucunda benim olduğumu öğrenirse? Ne olacak?
Gel bak sana bir şey göstereceğim.
Dedem çok yakışıklıymış değil mi?
Evet. Bu fotoğraftakiler kim?
Annemle babam trafik kazasında öldüler.
Affedersin, ben çok üzüldüm.
Evet, başlarda ben de üzülüyordum. Ama sonradan bu manyak aileden kurtuldukları için sevinmeye başladım. Akşam çok güzel bir parti veriyorum. Sen de gelmek ister misin? Çok eğlenceli olacak.
Hayır, biraz dinlenmem lazım, sağ ol. Ne oldu? Neye bakıyorsun?
Sana bir tarz yapmamız lazım.
Ne tarzı?
Kutlu olmanın birinci kuralı trendy olmaktır. Bu saçma sapan kıyafetlerle daha fazla etrafta dolaşamazsın.
Ben kıyafetlerimden gayet memnunum. Sağ ol.
Eğer Tarık'la aranın düzelmesini istiyorsan, bence onun karşısında biraz daha cool görünmelisin.
Birincisi, Tarık'la aramı düzeltmek istemiyorum.